83 yaşındayım, bak nüfus cüzdanıma. 40 doğumluyum. Engelliyim. Gözüm az görüyor. Kulağım az duyuyor. Malatyalıyım. Yaralıyım. Çocuklarım orada. Evlerim yıkıldı orada. Ben burada oturuyorum. Devletimiz bize bir halletsin. Bu ne rezillik. Bu ne rezillik. Bir de oy topluyorlar. Oy istiyorlar. Buyurun. Ne yapalım? Ne yapalım? Ben seni seçemiyorum. Gel diyecekler ki gideyim et alayım. Bu hayat mı? Devlete çalıştık. Paramızı ilaçla alıyoruz. Hastaneye gidiyorum acile. Sıra alamıyorum. Ancak kart alınca sokuyorlar içeri. Buyurun, ne diyeyim daha? Ne söyleyeyim? Bir kilo. Bir kilo için bu kadar bekleyeceğim. Bir de Hacı Bayram'a her gün gidiyorum. Hatimlerimi orada okuyorum. Bugün Allah için ne yaptın diyor. Hiçbir şey yapamadım. Bir kilo meyve alırsam sokağa çıkamayan yaşlıma götürüp camını çalıp veriyorum. Devletimiz utansın. Gitmiyor.
Millet gerçekten ızdırap çekiyorlar. Saat sabah 5'inden 4'ünden kalkıp ta burada kuyruğa geliyorlar. 1 kilo kıyma vermek için. Saat 9.30 olmuş, hala kapıyı açamadılar. Normalde açılış saati saat 8.30.
Vallahi şuraları bir gösterin işte. Ne haldeyiz. Tamam mı? Biz yani iki kişi 50 gün sonra bizden oy isteyecekler. Hangi yüzde gelecekler onu bir merak ediyorum yani. Yazık günahtır ya. Hep burada 70-80 yaşında insanlar. 1 kilo et için değermiş yani. Bir kilo kıyma.
Bir kilo, bir kilo, bir kilo et veriliyor.
Günahtır yalnız. Hakikaten günahtır yani.
Bak saat 5'ten beri bir kilodan fazla vermiyorlar zaten.
Zaten vermiyor. Ya, yasak. 1 kilo hakkım var yani. Bakalım 150 lira kilo başı fark yani.
Ya kasap
Nasılsın verdiğin maaşı çok zor.
250-300 lira kasap.
Çok zor yani kızım yani. Hayır, her zaman böyle.
Ve her zaman böyleymiş. Her zaman bu şey değildi. Kızılay değilmişmiş. Bugün açıldı buraya. Dün Kızılay'a gittik, et almadan geldim ben.
Günahtır yani. Bunları bildirin yani lütfen yani.
77 yaşındayım. Eğer ki zengin olsam girmem. Fakir olduğum için geliyorum buraya işte. Ama bunu bizim başımızdaki adamla görüyor, duymuyor. Kulakları sağır olmuş, duymuyor. Gelse de buralara böyle bir çekseniz de gösterseniz televizyonda görsünler burayı. Ben fazla vermiyorlar. 1 kilo veriyorlarmış daha. 1 kilo kıyma alacağım ben. Et değil, kıyma alacağım. Bir Ramazan'da hani oruçta bir dediğin gibi arkadaşın bir çorbanın içine koyulacak. Bir az bir az az kaldı işte bir ay idare edeceğiz 1 kilo kıymayla. <laughs> 1 kilo kıymayla idare edeceğiz.
Ne verirse yavrum ne birer kilo gelecek mi verecek mi vermez bile. Bakalım sıra gelecek mi bize et kuyruğunda? Hayırlısı.
Ben 6'da çıktım evden. Kızılay'a gittim. Kızılay kapanmış. Buraya geldim. Bekliyoruz işte bakalım. Bursaklar'da. Ben şikayetçi değilim yavrum. Ben şükür. Ben şükür diyorum. Ben şikayetçi değilim. Sağlığım yerinde ya. Ben 3 günde bekliyorum. Şikayetim yok yani.
Ve bir ekonominin çok güzel olduğu.
Zenginlik, zenginlik.
Fakir değiliz yani, çok zenginiz, onun için burada bekliyoruz. Vallahi ben saat 7'ye geliyordu yani. 7'ye geliyordu. Daha bekliyorum. 1 kilo verirlerse veya 2 kilo. 100 lira diyorlar.
119, 120 söyle.
Öyle diyorlar.
Kaç yaşındasınız peki?
67.
Emeklisiniz.
Evet. Beklemeyeceğim zaten, biraz daha bekliyorum, çıkıp gideceğim alamazsam.
Spor için veriyorlar, spor.
Evet. Manda yoğurduyla şey yiyoruz. Medine hurması.
Kaç kişisiniz peki evde?
İki kişiyiz. Bir eşim bir ben. Hiçbir hayal edemiyorum. Hiçbir şey de hayal edemiyorum. Çünkü güvenmediğim için hiçbir şeyi hayal edemiyorum. Eskidenmiş o hayaller. Gidiyorsun 100 lira, 5 litre süt alıyorsun 100 lira. Peynirin en kötüsü şurada 80 lira, 90 lira. Burada. Ama marketlerde 120-130 lira. Böyle. Size de teşekkür ediyorum.
Abla. Et işte. Et abla. Yani normal, ne olacak, aynı. Değişen bir şey yok. Ya abla, millet alım gücü var mı bakalım ya? Millet zaten 5 lira için geliyor buraya. Ucuz, ucuz olsun diye geliyor.
6'ya 20 vardı. Keçiören'den geldim. Kıyma alacağız. Kıyma bulabilirsek alacağız. El atmıyor büyük babalara. Kasaplar kendi kafasında iş pazarlık yapıyorlar. Herkes halde kendi kafasına göre mal satıyor. İşte bizim gibi garibanlar da böyle emekli vatandaşlar da gelip burada sırayla 1 kilo kıyma alacak 100 liraya, gidecek evinde ekmeğin içine koyup yiyecek. Ayda bir sefer maaş aldığı zaman. Türkiye'nin hali bu. Emekliyim. Aldım 5500 lira. Maaşım bu. Evimde kira. Allah'tan ki çoluk çocuk kendini kurtardı da bize yük değiller. Onlar bize yük olursa biz ne yapacağız?
Orada merkezi yer göze batıyor diye hükümet buraya yönlendirdi. Abi bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı kurban oğlum? Bunu kim yaptı? Orada gözün önü. Çankaya merkezi yer. Bura Dulda yer. Bura Dulda yer. Bak her taraf kapalı. Kim ne derse desin bak. Kimse görüyor mu bizi? Gökyüzü görüyor bizi. Sadece gökyüzü görüyoruz. Başka bir şey yok. Ya bu kadar millet bak. Ne kadar millet var bak. Bunlar orada olsa göze batar. Onun için 1 kilo et veriyor. Ben 5'te geldim buraya. 5'te bak. Ta Pursaklardan buraya geliyorum. 5'te buraya gelmişim. 1 kilo et için.
Kendim ise lösemi hastasıyım, rahatsızım. Ya bir kilo et için ben burada kaç saat bekliyorum. Dün geldim alamadım. Gerçeği konuşmak lazım. Karabalık yetmedi. Bunu böyle yapacağına versene marketlere. Bir kilo et kıyma olmuş 300 milyon. Nasıl alacağım ben? Emekli adamım. İşi arıyorum, iş bulamıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Ben ekonomistim. Ya sen ekonomistin bu mu? Allah'ını seversen ekonomistin bu mu? Sen ilk önce üretim yapacaksın, üretim.
Yapmıyor mu?
Köylüye üretim yapacak abi, yapmıyor ya.
Yapmıyor mu?
Ağrımıza gidiyor. Nasıl gücümüze gitmesin? Ben Batıkent'te oturuyorum. Saat 3'te kalktım. Kızılay'da yer var dediler. Kızılay'a geldim. Bugün biliyorsunuz Ramazan ilk günü. Kızılay kapandı dediler. Ulus'a gideceksin. Saat geldiğimde burada 5.30'da 53. sırayı aldım. Alacağımızda kaç kilo kıyma alacağımızı da bilmiyorum yani. Eğer bir kilo kıyma vereceklerse vay halimize. Ben emekliyim. Bizi yönetenler utansın. Gelsinler burayı görsünler. Kızılay'da deşifre oluyor diye, insanlar görülüyor diye burayı aldılar. Bura kapalıydı. Oraya çıktı. Burayı açtılar, orayı kapattılar. Görünmüyor tabii. Sizler gelmezseniz, yerel kanallar gelmezse biz sizlere teşekkür ediyoruz. Bunu mutlaka halka açık kanallarda gösterdin.
Bu insanları rezil etmekten başka yok. Kızılay açıldı. Kızılaylar herhangi bir yerleri görülmemesi için, açıkta göründüğü için oradan aldılar, bu sefer buraya verdi. Çünkü burası görünmüyor. Bir perde arkası olduğu için. Şu bu insanları ki kimler düşünecek? Devletimiz düşünmezse, milletimiz düşünmezse yazık bu vatandaşın. Hani nereye kadar gidecek bu? Nereye kadar?
14 Mayıs.
O 14 Mayıs'ta da düzelmez. Ben 74 yaşındayım. Mümkün değil düzelmesi.
Ben şimdi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sadece tarım ve ziraat ülkesi olarak yazıklar olsun diyorum. Şu hallere yazıklar olsun. Saat millet 5'te 6'da kalkıyor. Geliyor saat 10'lara 11'lere kadar alabilirse bir kilo kıyma alacak. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Sıradayım efendim.
Ben 6'da buradaydım.
Abi sıran kaç senin?
183.
Alamazsın abi.
Bu tarafta. Önemli değil. Hayır hayır, her gün öyle. Allah'ın günü böyle. Her gün böyle. Yarın daha çoğalacak. Kızılay'daydı, buraya taşındılar tekrar. Eski yerleri bura. İthal et olduğunu vatandaş çoğu biliyor, çoğu bilmiyor. Ben biliyorum ithal olduğunu. Satamıyorlar, alamıyorlar, veremiyorlar. Ben anlayamıyorum. Kuzey Amerika ülkelerinin şeyini yiyoruz biz. Bu hayvanlar Kuzey Amerika ülkesinden geliyor. Ve utanıyorum yani. Vallahi utanıyorum. Biz işte gelip gelişiyoruz. Ben gençlere, herkese üzülüyorum. Sizlere üzülüyorum vallahi. Birden mi hayvanlar kayboldu? 2 senedir sağlı inekler şeye gidiyor. Kesime gidiyor. Bağırıp bağırıp duruyorlar. Yazıklar olsun. Utansınlar onlar yani.
Ben engellilere liste yaptım. Sırayla da tek tek ismini okuyacağım. 5-10 tane düzgün kişilerden, 5 tane engelli kişilerden içeriye alınacak.
Düzgün değil, düzgün değil, düzgün değil. Tamam mı? Yanlış konuşma. Yanlış konuşma. Düzgün değil.
Sen diyeceğim.
Yani herkes normaldir. Burada herkes normal. Engel mengel falan yok. Tamam mı?
48 tane engelli yazdım.
Engelli değil. Engelli demeyelim.
Engelli kardeş.
Engelli demeyelim.
Raporu ödülü ya, yarı yarı özürlü diyelim o zaman.
Engelli demeyelim.
Tamam, engelli denmiyorsa özürlü diyelim. Özürlü değil, görmeyen. Öncelikle gazilere ve şehitlere, bir de görmeyen engellilere öncelik var burada. Ondan sonrası herkes hakkına razı oluyor yani.
Abi haklı, haklısın. Gerçeği konuşacağız.
Çek çek ha, çek bayağı.
Çek çek iyice çek.